Herkese merhaba arkadaşlar, yeni video hoş geldiniz. Ben Enes. Bugün sizlerle birlikte efsane siren kafaların kapışma videolarını izleyeceğiz. Siren kafa, traffic light head, bilmem ne head, bilmem ne kafa, bütün hepsi var arkadaşlar. Bu arada herkes videoyu beğensin. Her beğeni siren kafaya bir tokat arkadaşlar. Ve yorumlara siren kafa yazan herkese de kalp atacağım. Ve aramızda kanala abone olmayan arkadaşlarımız var. Lütfen arkadaşlar sizler de aramıza abone olarak katılın ve bildirimleri açın. Ben yeni bir video attığımda anında haberdar olabilirsiniz. Şimdi gelin hadi videomuza geçelim. Bu arada arkadaşlar videoyu Lil Del diye bir kanaldan izliyoruz. Trafik kafa ve siren kafa var. Oh! Siren kafaya bir yumruk vurdu ama öyle fena bir yumruk ki siren kafa şu an uçtu yani. Bilmiyorum nereye gitti, herhalde bakkala kadar gitmiştir arkadaşlar. Bilmiyoruz nereye gitti. Aha, bir tane daha trafik kafa, bir tane de lamba geldi. Lamba kafa. Değişik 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 siren kafalar var arkadaşlar. Gerçekten görüyor musunuz? Bakın. Çok enteresan enteresan siren kafalar var. Aha. Bu siren kafa soldaki. Bu da traffic light head değil ama light head bu. Normal düz light head arkadaşlar bu. Bak şimdi ne olacak? Abi bir şey diyeceğim. Bunların sizce arkadaşlar en güçlü siren kafa hangisi? Yorumlarda yazın. Bence orijinal siren kafa hepsinden güçlüdür. Ben öyle inanıyorum. Orijinal siren kafa adamdır arkadaşlar yani. Benim fikrim bu yönde. Bak bir tane daha. Of. Traffic light head bu arada şakasız bayağı güçlüymüş. Ben onu fark ettim şu anda arkadaşlar izlerken. Siz de yorumlarda favori siren kafanızı yazmayı unutmayın. Arkadaşlar bakın. Ya hep aynı adamlar kapışıyor. Biraz da farklı bir şeyler görmek istiyorum ben artık. Ama sürekli bunlar kapışıyor ve çok kısa sürüyor arkadaşlar. Bak. Aha. Bu eleman da çok güçlü. Bu adam da çok güçlü arkadaşlar. Bunda bir şeylik var. Bunda bir deli gücü var arkadaşlar. Oğlum siz kapıştınız zaten. Hep aynı kişiler niye kapışıyor ya? Aha. 10 dolar trafik kafa vs. Oğlum bu ne? Lan. Aha, ne oldu? 1000 dolar. Daha güçlü bir trafik kafa geldi sanırım. Wow. Daha pahalısı onu yendi arkadaşlar. Demek ki paranın gücünü burada görüyoruz. Gördünüz mü? Nasıl da yendi. 10 dolar traffic light head vs. Bu ne lan? Oğlum bu ne? Arkadaşlar bu ne garip bir şey. Magikarp. Bu sefer daha pahalısı da trafik kafa geldi. Aa, yedi lan onu. Bebek siren kafaya bakın arkadaşlar. Dans falan ederek geliyor. Oğlum ne dansı?
Oha, nasıl? Bebek siren kafa yendi onu. İnanamıyorum arkadaşlar, nasıl böyle bir şey oldu? Bak şimdi. Hayır. Aa. Lan bu Dragon City'deki ejderha değil mi? <laughs> Yok, neredeydi bu ya? Bir yerdeki ejderha bu. Pokemon'da mıydı? Charizard, pardon, Pokemon'da sanırım. <laughs> Dragon City ne alaka? Dragon City herkes bilmez arkadaşlar. Lan. Aa! Ateş bu sefer işlemedi bak, her yeri yaktı ya. Ayıptır ya. Sonic Exe. Oğlum. Lan. Sonic Exe yendi. Nasıl? Arkadaşlar Sonic Exe'yi ben seviyorum ama Trafik Kafa bence daha güçlü bir karakter. Lan. Orada küçük bir münasebet oldu bak. Fark ettiniz mi? Orada bir kalp falan geldi, bir şeyler oldu. Tövbe yarabbim. Tövbe ya, tövbe. Ya bir şeyler diyeceğim ama yani olmayacak arkadaşlar yani. Kusura bakmayın da yani bu olacak iş değil gerçekten. Bowser ne? Aa, bu ne oğlum? Arkadaşlar garip garip yaratıklarla savaşıyor Siren Kafa. Bence genele bakarsak Siren Kafa güçlü bir karakter arkadaşlar. Anlayamazsın, kaçamazsın, dertten kederden kurtulamazsın. Bu sevda lan ne oldu? Tren Eater mı? Noob Lighthead. Noob Lighthead. Aa! Profesyonel Lighthead geldi şimdi de. Oo. Bu direkt üstüne çıkmayı başardı. Bak bu çünkü profesyonel, anladınız mı arkadaşlar inceyi? Ama bu neyin peşinde ben anlamadım. Biraz ileriye sarmak istiyorum. Lan! Lighthead hapse girdi. Oha. Aha çıktı. Oğlum Cartoon Cat Lighthead lan o. Lan oğlum <laughs> atla kapışıyorlar. Oğlum bu ne saçma iş. Arkadaşlar şu an siren kafalar her şeyle kapışıyor, şakasız. Ya oradan ne çıkabilir başka? Yani her şeyle kapışabilir. Bu sefer at boku yedi. Evet. God Lighthead mi? Oha. Bayağı güçlü. Oy, ne yaptın oğlum? Yarısını kesti. Aha, atın yarısını kesti ya. Aha, siren kafa. Siren kafa vuracak şimdi.
Siren kafayı görüyorsunuz mu arkadaşlar? Adamım ya, adamım ya. Siren kafa adamdır, gerisi madamdır. O derece fena arkadaşlar siren. Oğlum ne yapıyorsunuz lan? Arkadaşlar ne yaptılar gördünüz mü? Bakın durum nerelere geldi bak. Bir kavga edeceklerdi ama şu yakınlaşma hiç hoş olmadı. Ya bu olacak iş değil ya.
Wait a minute.
Lan bir dakika. Aha! Aa bak bak bak. Kamera arkasına gittiler orada da. Ya tövbe ya. Olacak iş değil arkadaşlar. Olacak iş değil. Gerçekten ne diyeceğimi bilemiyorum. Şu davranışlar falan ben siren kafayı hiç yakıştıramadım açıkçası, onu söyleyeyim yani. Siren kafa sonra bir daha gelir büyük ihtimalle ama yani yaptıkları büyük ayıp. Bu ne arkadaşlar? Goomba'ymış adı. İlk defa aha aydınlattı onu. Onu bir aydınlattı o. Goomba ilk defa duydum ben. Goomba'nın ne olduğunu bilmiyordum arkadaşlar daha öncesinde. O tank kafa. Arkadaşlar tank kafayı görüyorsunuz mu? Trafik kafa geldi şimdi de. Bu nasıl bir siren kafa oğlum? Robot siren kafa. Siren kafanın farklı farklı versiyonlarını izlemekteyiz şu anda arkadaşlar. Güzel bir animasyon olmuş. Lan abi bok kafa geldi lan. Oğlum şş. Ah bok kafaya bak nasıl çaktı kafayı. <laughs> Arkadaşlar yani inanılır gibi değil ya. Her şeyin kafası olmuş siren kafaya. O derece yani. Bir yapmadığı kafa. Ya şimdi onu da yaparlar falan, fikri vermeyelim, sıkıntı çıkar. <laughs> Siren kafa değil. Ya şimdi bak nasıl buldum bak bunu yapsın bu adam bak. Bu adama yazın arkadaşlar. Bu fikri değerlendirmeli yani. Ya yani olacak iş değil. Olacak iş değil. Lan ne oluyor? Oğlum! Testere kafa geldi lan. Oha uçurdu onu. Bu ne kafa? Bunun kafasındaki ne? Bunun kafasındakinin ne olduğunu dair hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Oğlum yeşil siren kafa geliyor. Yeşil light head. Oha! Oha! Ne yapıyor lan o?
Oha, Hulk. Hulk siren kafa. İşte bu be. İşte bir tane daha vur. Hulk siren kafa bayağı güçlüymüş. Lan oğlum, mor light head geldi şimdi. Lan ne yapıyorsun? Aa, oğlum bu nasıl bir siren kafa? Arkadaşlar, gördüğüm en korkunç siren kafa. Ana ne yaptı lan o? O ne yaptı oğlum? Arkadaşlar, ne yaptı o? Gördüğüm en garip siren kafalar arkadaşlar. Bugün gördüm. Yaktı bak. Yakabilecek mi? Yakamadı. Light head bayağı güçlü arkadaşlar. Sağlam bir adam. Sağlam bir eleman light head. Light head fena bir şey. Öyle diyeyim yani. Aha, tank kafa geldi. Tank. Aa! Uçurdu onu. Arkadaşlar, umarım video hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.